Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün, 11 Eylül tarihi dünya tarihindeki önemli bir dönüm noktasını hatırlamak ve daha derinlemesine incelemek için buradayız. 11 Eylül 2001 tarihi, Amerika Birleşik Devletleri ve tüm dünya için unutulmaz bir gün haline geldi. 11 Eylül 2001'de, 4 yolcu uçağı teröristler tarafından kaçırıldı ve korkunç bir terör saldırısının parçası haline geldi. İki uçak, New York'taki Dünya Ticaret Merkezi'ne çarptı ve bu binaların çökmesine yol açtı. Üçüncü bir uçak ise Pentagon'a çarptı. Dördüncü uçak ise cesur yolcuların müdahalesi sonucu Pensilvanya'da bir tarlaya düştü. Bu saldırılar sonucunda binlerce insan hayatını kaybetti ve on binlerce kişi yaralandı. 11 Eylül saldırıları, Amerika Birleşik Devletleri ve dünya genelinde büyük bir şok etkisi yarattı ve dünya tarihindeki en büyük terör saldırılarından biri olarak tarihe geçti. Bu olaylar, Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik politikalarını ve savunma stratejilerini kökten değiştirdi. Ayrıca, uluslararası ilişkilerde de büyük etkiler yarattı. Amerika Birleşik Devletleri'nin terörle mücadeledeki kararlılığı, uluslararası koalisyonların oluşturulmasına yol açtı ve terörizme karşı küresel bir savaşın başlangıcını simgeliyor. 11 Eylül'ü anmak, sadece bu trajik olayların kurbanlarını hatırlamakla kalmaz, aynı zamanda terörizmin küresel tehdidine karşı uyanık olmamız gerektiğini de hatırlatır. Bu tür trajik olayların bir daha yaşanmamasını umuyoruz. Bu video, 11 Eylül saldırılarının detaylarına daha fazla odaklanacak ve bu olayların tarih ve uluslararası ilişkiler üzerindeki etkilerini daha yakından inceleyecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.